Selamünaleyküm. Biraz kaysan yayılmışsın buraya ya.
Düzgün konuşabilir misin?
Nasıl?
Düzgün konuş.
Tam niye kızdın ki bana ya?
Kimle konuşuyorsun ya?
Yanlış bir şey mi söyledim?
Düzgün konuş.
Allah Allah, çattık ya.
Benzin mi içiyorsun?
He, benzin içiyorum.
Afiyet olsun.
Bu berber olsun.
Teşekkür ederim. Yok.
doksan beş oktan kurşunsuz.
<laughs> Sana göre teşekkür ederim.
<laughs> Vallahi. Niye bana göre?
Tipine.
Benim tipimdekiler benzin mi içiyor hayatım?
Yani İranlıyım.
Nerelisin? Sinirlilik oradan geliyor yani.
Pardon da Türkler de biz biraz sinirli.
Ne? Allah Allah.
Yani.
Bana bir çakmak hediye etsene, çaktıkça seni hatırlarım. <laughs> Tamam, şımarma kız.
Ben de isterim yani.
Oo.
Evet. Sağ olun.
Çok güzel.
Bence de.
Ne güzel yiyorsun öyle ya.
Teşekkür ederim. Sen de öyle yiyebilirsin bu arada.
Vallahi elinden yedirsene bana.
Teşekkür ederim. Yok yok yok.
Vallahi şöyle ağzıma. Ha. Niye, niye ne olacak ya?
Yok. Benim yok, güzel yemiyorsun çünkü.
Ben ha? Tamam vallahi güzel yiyeceğim, güzel yiyeceğim.
Güzel yemiyorsun. Yok, güzel yemiyorsun.
Güzel yiyeceğim, vallahi güzel yiyeceğim.
Aa, güzel yedin.
Aç aç avucunu aç.
O ne ya?
Avucun elini yani, el deme.
Yok, teşekkür ederim.
Aç ya aç. Vallahi üstüne de.
Yok yok.
Vallahi üstüne dökerim ha. Tamam o zaman ağzına vereyim.
Parmak. Yok ya, teşekkür ederim.
Vallahi. Vallahi.
Hayır.
Niye? Sen benim ağzıma verdin, ben de senin ağzına vereyim.
Yok. Olsun.